Merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün sizlerle e, İ M P ailesiyle Zula çekeceğiz. Nasıl Şakir, şey Mustafa? Şakir sen miydin? Ha, Şakir bendenmiş. Nasıl Şakir? Alıyoruz mu?
İyiyim reis, sen nasılsın?
İyiyim. Alıyoruz mu? Hasuşke'yi ağlatıyoruz mu? Ağlatıyoruz mu? Berkay Bey ağlatıyoruz mu sizi? Berkay. Eğer kanalıma abone değilseniz ve yeni attığım videolardan haberdar olmak istiyorsanız abone ol butonuna tıklayarak ve yan taraftaki zil işaretine basıp bu kanaldan ilgili tüm bildirimleri bana gönder diyerek kaydet diyebilirsiniz. Ah, vuramadım. Bıçak atmayı niyetliydim gençler ama olmadı.
Şu silahı söyle alayım ben.
Sol el alamıyorsun kanka.
Olmuyor mu lan?
Yok. Onu ben de şey yaptım da alamadık. Alınmıyor. Oğlum bu gemi ne ya? Keşke şey yapsaydık. Üsküdar sokakları. Ya oğlum Üsküdar sokakları daha iyiydi ya.
Ben mi dedim buraya açtı?
Ya şey sağ olsun, ben burada oynayamam ki, K D'm düşecek. Gençler bu arada e, Zula'da K D'm.
<laughs>
Lan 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 karşıda. Ulan Allah'ın gavuru gel lan buraya. Gençler K D'm iki nokta yirmi üç yirmi yedi. Flash ne atıyorsun lan? Ya ama adalet nerede?
Ya oğlum çok salaksın.
Adalet nerede adalet? This is adalet. Ses kasamıyorum var ya. Ya ama aleykümselam. Adama bak ya. Kardeşim vur lan şunları. Bak bak bak.
Ulan mermi değiştiriyorum.
Siftah bir gençler. Siftah. Tamam lan tamam. Nerede? Oğlum. Sen adamımı nasıl vurursun lan? Lan lan sıkma oğlum. Gavura mı sıkıyorsun?
Berkay abi bıçaklıyordum, kalmadı hemen.
İntikam. Gençler hadi. Hadi lan Mustafa nereden gel? Oğlum helal lan. He- helal lan Şakir. Oğlum bu gemi mapı ne tür bir şey lan? Ya of, ölmedi.
Oğlum kendime flash yaptım ya.
Malsın. Hani abartısını söylüyorum, malsın. Oğlum bu nasıl bir maptır lan? Ben burayı hiç oynamadım ha. Zoom. Gel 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 gel.
Ben de ilk defa oynuyorum.
Oğlum nere neredesiniz? Ses kasamıyorum.
Baba lider.
Ya ama adaletsizlik, iki kişi birden gelmeyin be. Adamlara bak, iki kişi birden geliyor. Şakir al onu, Şakir al onları.
Arkacı Şakir.
Hem zalim hem kötü Şakir.
Lan! Ya oğlum ya, yandan geliyor sandım. Yandan ses aldım ya. Bıçak atacaktım.
Lan arkadan gelme Şakir.
Geber.
Of kafana yedin ha.
Aynen öyle.
Kaç kaldı?
Ne yapacaksın?
A W P'm var manyak.
Gençler.
Lan on canı kaldı adamın.
Bekle dur. Ya! Ya lan ya! Ulan var ya. Abi Üsküdar sokakları daha iyi ya. Ben burayı fazla şey yapamıyorum.
Dın dırın dırın.
Oğlum sesler geliyor tıkır tıkır ama. Ulan! Ulan!
Ya oğlum o benim kilimdi.
Seninkini de alsaydın o zaman, ne yapayım şimdi?
Hak G G revle.
Berk abi de benimkisini çaldı.
Oğlum burası çok cins ya. Ay Allah'ım. Ama var ya.
Mustafa seni Allah.
<laughs>
Oğlum zaten ben çatıştım.
Bıçak yiyorduk.
Allah seni alsın.
Ya! Vuramadım bıçağı. Vuramadım. İsyanlardayım.
İsyan var isyan. Öldürün şu komutçuyu.
Ya ama yeter ha. Oğlum beşe on iki gidiyorum lan. K D.
Adam fantazi yapıyor ya.
Yeter lan yeter. Ko
Geldim. A F K'ydım.
Oğlum adamda Mehmetçik Pro var lan.
Lan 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 lan. Lan.
Bu ne oğlum? dokuz mermisi kalmış. Yeter Mustafa yeter. Ya ama adalet. Teper.
Sen beni üç defa öldürmüşsün, ben seni altı.
Fark etmez oğlum. Alırız artık. Ya bu ne bir maptır ya oğlum. Açacağınız mapı ya. Yemin ediyorum var ya.
Üsküdar sokaklarında da şey, zile basıyorsun böyle.
Lan!
Ya Mustafa yeter ha.
Bıçak yiyor, bıçak yiyordum. İkidir bıçak yiyordum. <laughs> Ulan ya. Ama var ya. Abi Üsküdar sokaklarını açın ya. Abi Üsküdar'ın biri gitti. Biri gitti. Diğer kahpe nerede?
Neyse ben A W P'mi alayım.
Al.
Mustafa'ya bak, boş boş ilerliyor ortada.
Gençler izleyin. Gençler izleyin şimdi. Lan lan lan. Ya adalet nerede? Ya nereye gitti o? Ya bıçak tek yemedi. dört can kaldı.
Nerede o?
on altı can kaldı ya. Ya on altı can kaldı. Bıçak nasıl tek yemez ya? Ya bıçak nasıl tek yemez o ya? Tam oturtturdum içine ya.
Of zoomsuz çak.
Oha, A W P ile efsane koydu.
Oba! Bombayı oturdu. Mustafa güzel oturdun ha. Ulan bu nasıl, nasıl bir yerde? Allah'ın aşkına bu ne ya? Oy!
Ulan adama gidiyorum sıfır virgül dokuz metre.
Ben nasıl, ben duydum sesini buradan. Oğlum bu yeter daha. Baba. ikide iki.
Allah senin belanı vermesin.
ikide ikili. ikide iki gençler, bıçak kaç atacağım. Allah'ın aşkına bıçak kaç atacağım, çok merak ediyorum. üç.
Oğlum flash attım lan.
<laughs>
Kör olmadım mı?
Mal yanında kör oldum.
Denize düştüm. Tam bıçak atıyordum.
Yanında kör oldum. Gençler üçte üç. üçte üç. Bakalım
Musti ağla.
Ulan suya düştüm ya.
dört gelecek mi? dört gelecek mi? Nerede lan? Allah aşkına.
Aa buldum, bunlar aşağıdadır.
Şakir senin Allah cezanı. Oğlum. Kaç anam, kaç kaç kaç. Ulan kaç. Gençler.
Dibime kadar girmiş.
Lan lan.
Bıçaklayacaktım ama ben ne zaman bıçaklamaya kafayı.
Ya gençler dört tane bıçak, dört tane bıçak, dört tane bıçak. Peş peşe hardcore yaptım lan. Ulan utanın, Allah belanızı versin ya.
Lan lan adama bak ya.
Oğlum bombaya da oturdunuz, süper. Gençler videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Oğlum bekle lan, şurada reklam yapıyorduk. Niye vuruyorsun ki şimdi?
Aa bu F'ye basınca silah bakıyor lan.
He.
Abone olanın inşallah iki milyar doları olur.
<laughs> Ulan kim var şeyinde?
Oha lan. Silahlar fena ba bakıyor ha. Konuşamadım.
<laughs> Ulan Berkay. Güzel oturdun ha.
Tam bıçaklıyordum.
Ya ama ama.
Musti sen ne yaşıyorsun?
A W P Pro'suyum kanka, söylemesi.
Ya
Beğenen akşam beni rüyasında görsün.
Üsküdar'da olsaydım var ya, ben sana gösterirdim.
<laughs> Hep öyle olur zaten.
Za Mus Mustafa Berkay Za.
Oğlum yeniyoruz.
Kim yeniyor lan? İki sayıyı sayıyor musun?
Biz.
İki fark.
Ya ama tam anca o kadar sert vurmaz ki ya. Kafa yemişim abi. Normaldir. Gençler oturdu mu? Oturdu. Tamam. Tamam güm. Ne? What the fuck? What the fuck? Bıçak yedik. Mustafa ben senden bunun intikamını almaz mıyım oğlum? Gel buraya. Ama ne? altmış beş. Ulan intikamını alacağım oğlum ben senden bundan.
Mustafa bıçaklasın hadi. Adamsın.
Samur gibi oynuyorum ya Mustafa.
Nerede? Ulan Mustafa.
Bu bomba hayatınızın sonu olacak.
Ulan Mustafa nereden sıkıyorsun lan? Gelsene bir Allah'ın aşkına gel ya.
Map'i inceliyorum lan ben, güzelmiş.
Ya intikam alır.
Ya tam alıyordum var ya.
Oğlum çalma lan kilimi.
Ben intikam alırım. Ne çalmasın, adam bıçakla beni kovalıyor. Seni mi çık seni mi kovalıyor?
Ben arkasından vuruyordum ama.
Yapacak bir şey yok. Sen arkasından vuruyordun ben. Ulan ulan ulan. Gençler.
Aga Musti hep aynı yere giriyor.
Gençler çaktırmayın. Çaktırmayın gençler. Çaktırmayın, çaktırmayın, çaktırmayın Allah'ın aşkına.
Neyse dur Mehmet çıkalım.
Ya ya iki saattir arkasından kovalıyorum ya. Şakir maçı satma. Şakir maçı satma, almamız lazım. kırk ikiye şey. Ölmemeye çalış. Hadi.
Allah'tan ölmeyecek.
Mehmetçik var adamda oğlum, vuruyor lan.
<laughs> Mal.
Ya ben hep suya düşüyorum ya.
Allah'ım. Ya sen beni nereden görüyorsun ya? on pingim var.
Ses lan çok kötü ya.
Oğlum.
Hadi.
Oğlum şeyim var ya.
Emre
Koruma var.
Yapacak bir şey yok. E oğlum nereden sıkıyor lan? Ya ama adalet nerede?
Berk abi çaldın ya.
Şakir. Şakir yenmemiz lazım Şakir hadi. Şakir yenmemiz lazım.
Adamı Berkay'ı gördüm.
Ben de gördüm ulan. Oha oha hardcore yedim.
Ya.
Hardcore yedim. İki kişi birden saldırdı bana ya. Oğlum adamlar burada. Yanlardan geçtim zaten.
Ah be. Mustafa vur lan.
Ya.
Lan gerizekalı.
Helal. Hadi Şakir, Şakir almamız lazım. Ölme.
Ölme.
Ya siz bizi rüyamızı alırsınız.
Oğlum bu nasıl bir silahtır ya?
Aga nasıl ölmedi? on canı kalmış oğlum adamın ya.
Kaç canlarınız abi?
Nerede? Abim yetmiş yedi can. Bu da gitti. Oğlum Şakir ölme. Şakir saklan sen Şakir. <laughs> Şakir sen saklan. Ya ya altmış altı canı ölme oğlum, ölme lan, ölme lan, ölme lan. Gladyatörler kazanamaz. Hadi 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 hadi. Ulan kırk üç ne ya?
Lan daha ha, ellide mi bitiyor?
Evet.
Ulan
Ölme, helal lan. Helal lan, helal. Kaç, saklan saklan. Canın azsa kaç, saklan. Saklan saklan saklan.
Ölecek o çok az.
za
Ya gençler. Neyse gençler.
otuz kill.
<laughs> Ulan var ya, helal olsun. Of gençler. Adam bakayım bana ne geldi.
O şunları kullanayım da bitmeden.
Bakıyorum bir dakika. Bana bir cacık gelmedi. Gençler bakayım K D'm düşmüş mü? iki yirmiye düşmüş gençler. iki yirmi iyiydi ya. Neyse gençler, e, videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Eğer videomuzu...
Oğlum başka bir map daha oynayak lan, bitirme hemen.
Oğlum on dakikayı geçti.
Olsun olsun, bir şey olmaz.
on dakikayı geçti. Neyse gençler.
Editleriz.
Bir şey olmaz ya, hadi.
Sus bir Berkay. Neyse gençler, vi-, e, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. İyi günler.